Sağlanan Destekler ve Alternatif
Kurumlardan gelen müdürlerimiz, bölüm amirleri, çok değerli bildiğiniz üzere İlkler Şehri diye anıyoruz hep beraber. Her dönemde sanayicimiz ve ticaret erbabımız kendi görevlerini, üzerlerine düşen vergi yükümlülüklerini, sosyal sigorta yükümlülüklerini olduğunca yerine getirmekte bildiğiniz üzere.
Serkan. Serkan.
Bunun yanı sıra devletimize gerek okul, gerek hastane, gerek onun gibi argümanlar bakımından yardımcı olmaktadır. Şimdi Uşak'ın girişimci ruhu arkadaşlar, kendi genelde bildiğiniz üzere öz kaynaklarıyla bugüne kadar kendi şirketlerini kurup ilerlemeye çalışan ve büyütmeye çalışan bir sanayi topluluğumuz vardır. Haliyle kredi argümanlarına Uşak yakın zamanda yavaş yavaş girmek üzere. Haliyle e, tabii bu devlet imkanlarından yararlanma bugüne kadar Uşak'ta ne kadar oldu? Sizler de bizler kadar bilincindesiniz zaten. E şimdi yararlanmak lazım da lazım. Şimdi bildiğiniz gibi hükümet çevrelerinde artık yararlanma konusu genelde projeler cinsinden yararlanmalar var. Bu gerek KOSGEB olsun, gerek Kalkınma Bakanlıkları, gerek Çevre Bakanlıkları, gerekse Ekonomi Bakanlığı bünyesinde birçok argümanlar var. Bu argümanları birazdan arkadaşlarımız size zaten anlatacaklar. İnşallah Uşaklı sanayicilerimiz, Uşaklı ticaret erbabımız ve Uşakçı girişimci arkadaşlarımız özellikle inşallah bunlardan faydalanma yönüne giderler diye düşüncelerimiz var. Şimdi bu toplantıları yapıyoruz ki insanlar ilgi duyup bu e, anlatılacak hibeler, yardımlar ve krediler yönünde inşallah duyuruları çoğaltır ve Uşak'ın bunlardan e, bir nebze olsun yararlanmasını sağlarız. Çünkü daha önceki programlarda bildiğiniz üzere Uşak KOSGEB'den çok üst düzeyde yararlanma sağladı. Onun yanı sıra yalnız öbür kurumlardan çok yararlanma sağlayamadık. Bizim amacımız ticaret ve sanayi odası olarak da bu kurumlardan da biraz daha fazla sağlanıp, e, fayda sağlayıp biraz daha Uşak'a devlet desteklerinin fazla girmesini sağlamak. Hep söylemlerde maalesef kalıyor işte Uşak'a devlet yardımı yoktur, yoktur, yoktur da artık devlet biliyorsunuz küçülme noktasında, işletme açmama noktasında ilerlemekte. Artık bu takım bir takım girişimlerle, Ar-Ge destekleriyle, geliştirme destekleriyle ve KOBİ'leri destek yönleriyle artık e, çok iyi bir küçük işletmelere özellikle e, destek sağlamakta. Biz bunlardan özellikle üyelerimizin faydalanmasını istiyoruz. Ben sözümü çok uzatmak istemiyorum. Ee, şehir dışından gelen bu anlatımı yapacak arkadaşlarımıza şimdiden Ee, iyi paneller diyorum. Sizlere de inşallah iyi bilgiler aktarılacakları konuda şimdiden kendilerine teşekkür ediyorum. İyi paneller.